M S R ile çok sevmiştim M S R'yi, futbol oyunu. Arkadaşlar ben anca Beşiktaş oynamıştım. Ama bir kere Fenerbahçe oynayacağım. Bakalım ne olacak. Hemen başlıyorum. Şimdi yedinci sıradayız. Ankara'yla biz yapacağız. Ankara Gücü Fenerbahçe yapacağız. Kazanacağımızdan eminim. Arkadaşlar bu tip videolardan daha, gel daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Oyun çok kötü kasıyor. Ama sonradan düzeliyor. Kaldırım. Hasan Ali kaldırım. Gider tutarsa onu. Gider Pinto. Abi bu sefer niye şey oldu? Yerden vuruş. Yerden dedim ama çok yukarıdandı. İnanmıyoruz. Şu benneri göndereyim. Niye kasıyor ki bu hala ya? Al ondan lan. Niye almadın ki? Son Karabulut. Kantros. Tekin Harun Tekin aldı. Tekin boş. Lan nereye attım ki? Karıştırdım ama oyunu çok kötü. Kaldırım. İleride Muri var. Muri'ye verdim. Muri. Muri topa dokundu. Muri direkten. Muri vurdu direkten döndü. Vedat Muri. Tazanka'ya kadar geldi. O top şimdi Zanka'ya götürüyordu. Ki ilk yarı. Evet. İlk yarının sonucu Fenerbahçe sıfır, Ankara Gücü sıfır. Bakın şimdi arkadaşlar taktik göstereceğim size. Olur mu? Abi niye bu kadar pas attın ki? Lan? Bu yine donuyor.
Niye dönüyorsun? Öyle bir donuyor ki. Rahat değil ki. Allah Allah. Alsana onu ya. Öyle bir donuyor ki artık benden de geçiyor. Ve doğru. Kale offside'dan. Güzel bir şut yine direkt. Yine duruyor ama yavaşladı biraz. Şimdi normale döndü. Çok azdı. Bizim kalecimiz kurtardı yok. Hadi on dakika kaldı sadece. Şimdi Mori. Vedat Mori. Mori direkten. Gol oluyor. Ve maç bitti. Niye yenemedik ya? Yenmem garantiydi. Her maçta Ankaragücü'nü yenerdim çünkü. Olmadı. Hmm. Yenildik. Of, şimdi niye yenilmişiz? İki maçta yapayım da bu videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Ama bunun serisini gelmesini istiyorsanız like atın aşağıya. Bakın dediğim hareket şu. Donması göstereceğim. Böyle dikiyorsunuz ya, kaleye gidiyor. Hakem bakın. Bakın böyle yapıyor ya. Bazen bot oluyor ve boyu geçemiyor, gol oluyor. Bu yumruk kolla kapatamadı. İşte bu bir sıfır. İslam. De. İşte bu, bakın şimdi. Bunu biraz daha tutturaymışım gol oluyormuş.
Siz de böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda fark ettiyseniz yine de donuyor. Şu anda çok az donması var ama çok az. Sizlere ya var. Niye donuyorsun bu kadar ya? Ne cidar. Atamadım şimdi golün. Kruse, Kruse, Max Kruse atamadı. Max Kruse atamadı. Belözoğlu uzaklardan bir deniş. Dışarıya. Oy, hiç kimse yok. Offside vermedi hakem. Lan öf ya. Hem donmasıyla hem de şey yapmasıyla gol attılar. Abi ne oluyor bizim kaleciyle o dövüş, dövüş yapıyorlar. Gidin yanınıza abi. Dövüş yaptılar vallahi. Ya yapma bunu bakın arkadaşlar. Aziz, Aziz. Aziz ne yapıyor? Zanka. Zanka. Koyuyorum, harika bir gol. Zanka attı. Zanka. Ve maç bitti. Maçın ilk yarısı bitti. Bak abi niye oynuyorsun bu kadar ya? Yani şuta basamadım.
Tekin'le bir kavga ettiler. Ve üçüncü gol ve harika bir gol. Ya hareketler yapmayacağını bıraksana. Gördünüz mü? Öyle bir dönüyor ki. Ve ooo, o nasıl bir gol? Tekrarını izletelim dur. Tekrarında ne oldu ki? Tekrar bir şey demedi. Bir şey geldi şu anda. Hiç kimse aramıyor ya. Alsanıza şunu topu ya. Bunu dört mü değil mi? Evet. Arkadaşlar bu oyunu ben profesyonelim diyemem. İlla ki benden iyi oynayanlar vardır. İnanmıyorum. Çok net bir pozisyonu götürdüm daha demin. Maç bitti. Bakın Isla sekizde, Zanka kırk sekizde, Belözoğlu altmış altıda, Turunç yetmiş üçte, otuz yedide Akgüz altmış. dört bir. Biz kazandık. Fenerbahçe Denizlispor'u dört bir mağlup etti. Reklam girdi. O yüzden durduruyorum. Evet. Yeniden geldim. Evet, beşinci sıraya, beşinci sıraya yükseldik. Evet arkadaşlar, part birini böyle bitireceğiz. Bunun adı da hani dövüştüler, resmen dövüştüler. Harun Tekin'le Denizlisporlular dövüştüler. O olsun. Arkadaşlar buradan hepinize selam söylüyorum. Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın.